Aslanoğlu Yapım kanalından herkese selamlar. Bugünkü projemizin adı Woofer'ın kenarına led şerit uygulaması yapacağız. Hadi başlayalım. LED'in ölçülerini alıyorum. LED'in ölçülerini aldım. Tek yerlerinden kesiyorum. LED'i bu şekilde bir provasını yaptım. Şimdi uçlarının buralardan ve buralardan bağlantısını yapacağım. Kabloyu geçirmek için buradan matkap yardımıyla deleceğim. LED'in bağlantı kablolarını hazırlıyorum. Bu şekilde bantlamayı da yapıyoruz izolesini. LED'i uygulamak için hazırlıyoruz. LED'lerimiz hazır. Bağlantılar problemsiz çalışıyor. Montaj öncesi deneyip bir test yapmak istedim. Bu diğer tarafı yapıştırdım, hallettim. Arkanın bağlantılarını da yaptım. Şimdi bu tarafı yapıyorum. LED'in kablolarını matkapla deldiğim yerden geçirip bağladım. Evet, geriye vidalama işleri kaldı.
Woofer'ı tekrardan yerine montajlıyorum. LED uygulamamız sona erdi. Şimdi sonucu hep birlikte görelim.
Seni benden başka isteyen olmuş? Bir yol bulup haber veremedin mi? Gelinlik giyerken gözleri dolmuş. Sevdiğim biri var diye.